Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde sezonun ilk kupası var. Sezonun ilk kupası diyorum. Tabii arkasından şampiyonluk kupası gelecek. Arkasından Süper Kupa gelecek ama önce Türkiye Kupası ve o Türkiye Kupası'nın bir kulpundan tutmuş olan bir Trabzonspor'dan bahsediyoruz. Bugün ortak basın toplantısı, bu akşam saatlerinde ortak basın toplantısı gerçekleşti. Orada da çok çarpıcı sözler vardı. Tabii bugün çok fazla transfer üzerine konuşmak değil, genel olarak maç üzerine konuşmamız gerekiyor. Bir önceki maçın bu maça etkileri neler olacak? Trabzonspor'un nasıl bir on birle çıkmasını bekliyoruz. Yine Trabzonspor'un Cihan Aydın üzerinden tepkileri yoğun bir şekilde devam ediyor. Uğurcan'ın transferiyle ilgili konularda konuşulan sözler dikkat çekici oldu. Onu da söyleyelim ve bir de son olarak Abdullah Avcı da çok istemiş olmamıştı. Şimdi Trabzonspor'un yeniden o oyuncu için gündemde tutulan bir transfer olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle kısa bir video yapacağız. Çok uzun değil ama şöyle bir genel olarak toparlamayı gerçekleştirelim istiyorum. Evet, kupa finaline geldik. kırk dört kırk beş günde Fatih Tekke kupa finaline geldi. Biliyorsunuz gol krallığı yaşamış, Zenit'te kupa kazanmış, UEFA kupası kaldırmış bir e, teknik adam. Gaziantep'te e, futbol oynamış. Hatta e, basın toplantısında kızım da burada doğdu, benim için ayrı bir önemi var demişti Gaziantep şehrinin. Tabii ki iki takım e, açısından da Okan Buruk da işte burada teknik direktörlük yaptım, mutluluklar yaşadım, aynı mutluluğu yaşamak istiyorum dedi. E, sözü uzatmadan şuraya geçelim. Uğurcan Çakır ne olacak deniyordu. Savic ve Draguş üç oyuncunun da e, oynayabilecek durumda olması, özellikle Uğurcan'ın kendi ağzından oynayacağını söylemesi, Savic'in oynamak için arzulu olduğunu söylemesi, e, bir anlamda Nwakaeme'de bunların arasına katılınca Trabzonspor'un o geniş kadrosu da oluştu diyebiliriz. Kim yok derseniz Folcarelli yok. Ee, Enis Destan biliyorsunuz e, sezonu kapatmıştı ve Hüseyin'in de sakat olduğunu söylememiz lazım. Hüseyin Türkmen'in bir türlü de düzelemiyor. O da işin başka bir tarafı. Nasıl bir on bir bekliyoruz? Ondan biraz bahsedelim. Biraz akıl oyunları yapmamız lazım.
Ee, Uğurcan'ın kalede olacağı bir on bir olacak. Malheiro, yani Pedro Malheiro sağda, Mustafa solda ki e, bir önceki maçta e, sağ tarafta Mustafa, sol tarafta Arif Boşluk oynamıştı. Savic Batagov ideal ikilisine dönüyor e, savunmada. Şu anda eldeki malzemenin ideal ikilisi. Özellikle Batagov'un Osimhen üzerindeki e, olumlu e, etkisi diyelim, yani olumlu etkiden kastım şu, yani onu durdurma konusundaki e, yüksek performansı Trabzonspor adına da olumlu bir gelişme diyebiliriz. Mendy önünde oynayacak. E, Lundstram e, ben yanında bekliyorum. Okay da olabilir. E, orada zaten orta alandaki o bölüm sıkıntılı. Zubkov sağda, e, Nwakaeme solda, e, Simon Banza e, Santrofor'da, Sikan ya da Ozan'dan e, bir tanesi de orada oynayacak. Yani orta sahadaki iki oyuncuda bir belirsizlik var. Ben hani Lundstram, yani Okay değil de Lundstram'den e, yana e, söyleyebilirim. Diğer taraftan da hani e, şöyle bakalım bir kadroya, bir önceki kadrodaki dinlendirilmiş oyuncular olarak baktığımızda karşımıza nasıl bir tablo çıkacak onu söyleyelim. E, Mendy Lundstram oynamış, e, onu söyleyebiliriz. E, yani Ozan da e, kadroda yok, dinlendirilmiş. Sikan da mecburen oyuna girmişti. Onu da biliyorsunuz yirminci dakikada Enis Destan sakatlanmıştı. E, şimdi e, böyle bir kadro bekliyoruz. Belki yarın video yaparsak daha net bir bilgi verebiliriz. Maçın hakeminin Cihan Aydın olduğunu söylemiştik ve e, Trabzonspor e, onunla ilgili açıklamalara devam ediyor ki haklı olduğu taraflar var. Bu ülkede futbol sahada oynanmıyor diyor Cihan Aydın'ı kastederek ve V A R hakemi de dikkat çekici, iki üç maç V A R hakemi olarak görev yapmış. İkisi Galatasaray maçında. Polonyalı Tomasz Kwiatkowski olacak V A R hakemi. O da yine tepkileri alan isimlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Fatih Tekke basın toplantısında Trabzonspor Avrupa'ya gidiyor olması lazım diyor. Bu da zaten Avrupa'ya gitme yolu. Aksi takdirde kupayı alamazsa Avrupa'ya gitme yolunun tamamen kapanacağını, içe dönük bir mücadeleye devam edeceğini söyleyebiliriz. Galatasaray'ı övdü basın toplantısında. Son elli yılın en iyisi dedi. Yani kadro yapısı olarak söylüyor. Ve zaten üç arka arkaya üç şampiyonluk kazandı diyebiliriz. Kayseri maçında bir puan kazanınca bu olacak. Savic, Nwakaeme ve Uğurcan fedakarlık yapıp oynamak istediklerini bana ilettiler diyor. Yani bu da ne kadar çok istediklerini söylüyor ve Trabzonspor'un genel e, o mücadeleci gücünü yansıtalım. E, tabii ki kazanmak istiyoruz ama o mücadeleyi görelim, oyun olarak onu görelim diyor.
E, bu arada tabii e, bir önceki maçta Trabzonspor Galatasaray maçında çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle P F D K'ya Trabzonspor sevk edildi. Onu da vurgulayalım. E, finalle ilgili söyleyeceğimiz önemli noktalardan bir tanesi, e, Trabzonspor dokuz kez bu kupayı kazandı. on altı final oynadı, dokuz kez kazandı. Şimdi onuncu kupanın peşinde ve geçen sezonda kupanın finalinde yer alıyordu Trabzonspor. Bu bir sanki bir gelenek, bir e, alışkanlık gibi ortaya çıktı diyebiliriz. E, hemen şöyle e, devam edelim. E, şimdi Fatih Tekke'nin basın toplantısında müdahale ettiği e, bir e, soru var. Müdahale ettiği soru diyorum. E, soru şöyleydi. Muslera'ya e, işte eldivenleri e, Uğurcan'a teslim etmek ister misin e, gidiyorsan e, cümlesi kuruldu. Ve e, şöyle e, cevap verdi. Yani Uğurcan'a kalmadan, Muslera soruya yanıt vermeden Fatih Tekke müdahale etti ve dedi ki Galatasaray'a gidemez. Uğurcan'ın değerli eldivenleri var. Böyle bir soruyu kabul etmiyorum dedi. Yani Uğurcan'ın Trabzonspor'da yoluna devam etmesi gerektiğini söyledi ki zaten biliyorsunuz Başkan Ertuğrul Doğan da e, Uğurcan'ın ancak ve ancak Avrupa'dan teklif alır ve o teklif kendisinin de istediği, Trabzonspor'u da mutlu edecek bir teklifse e, gidebilir dedi. Onun dışında e, herhangi bir durum söz konusu olamaz dedi ki bu çok net bir karardı. Onu da özellikle vurgulayalım. E, şimdi gelelim e, bir başka noktaya. E, tabii ki transferle ilgili hani tamamen odak noktası şu anda net bir şekilde e, kupa olduğu için transferle ilgili çok şeyler söylemek istemiyorum. Ama bugün e, Alman basınında yer alan bir haberi de sizlerle paylaşalım. Üstelik bu oyuncuyla ilgili Beşiktaş'ın da e, bir tasarrufu olduğunu biliyoruz. Hani Onuachu'dan sonra e, bir kez daha böyle bir e, isimle karşı karşıya gelecekler. Marvin Ducksch'tan bahsediyoruz. Werder Bremen'in santroforu, üç milyon euro bonservis ödendiği takdirde transfer edilebilecek durumu var. yirmi dokuz yaşında oyuncu, iki bin yirmi altıya kadar yani bir yıllık sözleşmesi var. Dediğim gibi üç milyon euroya çözülebilir. otuz beş maçta sekiz gol on asisti var. Yani asist de yapan bir e, forvet oyuncusu. bir seksen sekiz boyunda. Bunu neden özellikle belirtiyorum? Çünkü Trabzonspor genellikle uzun boylu santroforlardan verim alıyor. Onu özellikle söylemek istedim. İşte Sörloth'tan, Cornelius'tan, e, Onuachu'dan, şimdi gelelim Simon Banza'dan. E, yani kısa çabuklar yerine e, uzunları mutlaka kullanmak istiyor diyebiliriz. Avcı'nın, Abdullah Avcı'nın da çok istediği ama olmayan bir transferdi ki e, olan transfer de gayet iyi.
E, Simon Banza, ama tabii sezon sonunda gidecek olması işin can sıkıcı tarafı. Şöyle e, bir genel toparladım. Yarın da biraz daha bilgi alırsak tekrar sizlerle birlikte oluruz. E, hem e, Trabzonspor'un e, kupaya kadar geldiği bu yolculuğu kutlayalım. Çünkü böyle bir sezonda kupanın finaline kadar gelmek çok değerli ve e, başarılar dileyelim. E, beni izleyip dinlediğiniz için de hepinize teşekkür ederim.